Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim bi kadri azameti zatillahi teala'l azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve evladihi ve ezvacihi ve ahbabihi ve etbaihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Çok aziz kardeşlerim, Tarikat-ı Aliye Nakşibendiye'nin erkanından sohbet ediyorduk. Nazar berkadem dedik. Yolda yürürken ayakların ucuna basmalı ki, bakmalı ki, nazarı gönle olumsuz şeyler götürüp Allah'ın nazargâh-ı kibriyası olan gönül bozulmasın. Çünkü bir bakışta gönülleri yıkan şeyler vardır. Bir bakışta gönül sarayını tahrip eden, bir bakışta gönül sarayını yakıp bitiren manevi hastalıklar vardır. O bakımdan neye baktığımıza, nasıl baktığımıza, niçin baktığımıza dikkat edip ahlak-ı Muhammediye'yi taklit ederek nazar bergademden ayrılmayacağız. İkinci manası nazar bergademin, nazarımızı daima yükseğe dikeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin miracı anlatılırken Burak için şu tabir kullanılıyor. Ayaklarını gözünün gördüğü ufka atıyordu.
Bu aslında kalbin ifadesidir. Maneviyat yolcusunun burakı kalptir. Sonra miraca binecek, sonra aşk refrefi gelecek ve arkasından mahviyet ikliminde huzur alemine gidecek, kendi devreden çıkacak. Yani hangi mertebe ve makama ulaşırsa ulaşsın, o makamla, o mevkiyle, o mertebeyle meşgul olmayarak daima muhavvilel havl ve mukallibel kulub olana dayanıp kendisini terakki iklimine, tekemmül ve rifatine sebep olacak şeylere dikkat etmesi lazım. Erbab-ı ahval ve meratip çoktur. Lakin çoktur. Lakin Hazreti Pir'in ifadesini söylüyorum. Kıble-i muradı zatı baht olan efrat pek azdır. Az oldukları için de çok azizdir. Burayı biraz açacağım ki meseleyi doğru anlayalım. Bir müsabakadayız. Bu müsabakada bir iki sohbet evvel sebekal müferridun dedik. Fertle fert olanlar Allah Celle Celaluhu. Allah'lığında nasıl tek ise, şeriki, naziri, menendi, ortağı, benzeri, misli yok ise, kullukta Allahu Zülcelal'a fert olmaya gayret edenler müsabakayı kazandılar diyor. İpi göğüslediler diyor Fahri Kainat Efendimiz. Şimdi müsabakanın seyrini anlatabilmek için Devr-i Saadet'te yetişmiş arslanların yolculuğu anlatımlarından bir manzara takdim edeceğim. Müslüman olmakta biraz da gecikmiş olan Yahudi ulemasından Kâb ibn Ahbar radıyallahu anh hazretleri şöyle anlatıyor. Cenab-ı Hak ezelde cemali ba kemalini yarattığı ruhlara gösterdi.
Ruhlar tabii ki o cemale hayran kaldılar. Mest oldular. Bu ne kadar zaman geçti onu biz bilmiyoruz. Ezele ait bilgilerimiz biraz sınırlı. Evliyaullah'a Cenab-ı Hak ne kadar keşfetti de onlar da ne kadar söyleyebildilerse kitaplardan onlardan bazılarına muttali olabildiğimiz kadarını lisanın naklediyoruz. Biz işte onlardan bir anekdot ama çok ibretli bir anekdot bu fakire göre. Kâb İbn Ahbar Hazretleri diyor ki Cenab-ı Hak ruhları yarattı, cemalini gösterdi. Bu güzelliğe hayran olan ruhlara dedi ki Elestü bi rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz miyim değil miyim? Bütün ruhlar bela dediler. Evet, sen bizim Rabbimizsin. Peki ben sizi imtihan edeceğim. Dünya diye bir iklime götüreceğim. Orada da beni kabul edecek misiniz? Orada da amenna ve saddakna diyecek misiniz? Orada da tasdik edecek misiniz? Bütün ruhlar bela dedik. Mevla-i Mütealimiz bağışlayın, bugünün tabiriyle bir imza defteri açtı, imzalayın. İmza sirküleri. Bütün ruhlar imzaladılar. Biz seni kabul edeceğiz, nerede olursak olalım dediler. Cenab-ı Hak imzayı aldıktan sonra ruhlara dünyayı gösterdi. Bir anda nereye gönderirsen gönder seni kabul edeceğiz diyen ruhlar 10 bölük oldular. 9'u Allah'ı unutuverdi. Dünyaya meylettiler. Denaat bataklığına çöktüler. Etrafınıza iyi bakın. Şu anda ezelde sen bizim Rabbimizsin diyenlerin diyelim ki yeryüzünde 8 milyar var. Bu 8 milyarın en az 1 milyarı Allah'ına da, peygamberine de, maneviyatına da düşmandırlar. Birinci elemede 10 bölüğün 9'u kaybetti. Cenab-ı Hak bizi muhafaza eylesin.
Nerede o imza defteri şimdi? Onun numunesi Hacerül Esved, Beytullah'ın sinesinde. Tavaf ederken tavafın manası nedir? Bismillahi Allahu Ekber dediğimiz zaman ne yapıyoruz? Ya Rabbi, ezelde verdiğim sözü unutmadım deyip imzamızı atıyoruz. Avucumuzun ortasını basıyoruz. Beytullah'a gidemeyenler, Hacerül Esved'e varamayanlar, günde 5 defa Bismillahi Allahu Ekber deyip iftitah tekbiri alıyoruz. İftitah tekbiri almanın manası nedir? Ezelde vaadimi unutmadım Allah'ım, huzurdayım demektir. Tasavvufta bu yetmiyor. Çünkü Elestü bi rabbikum hitabı daimidir. Benim sözüm değil, Hazreti Pir'in sözü. Her nefes Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Elestü bi rabbikum diye sesleniyor. Daha doğrusu kainatta var olan hiçbir şey kaybolmuyor. Belki bir gün insanoğlu kaç trilyon sene evvel Cenab-ı Hak tarafından emrolunan Elestü bi rabbiküm kitabını, nebilerin sözlerini ilmen keşfedecekler ve bize dinletecekler. Belki diyorum, bilemeyiz. Cenab-ı Hak isterse olur. Çünkü kaybolmuş değil. Söylendiği andan bu ana kadar her nefes Elestü bi rabbiküm devam ediyor. Biz de her nefes bela diyeceğiz. Yani gönlümüzün ibresi aşk ile titreyecek. Cenab-ı Hak dünyayı görünce unutmayan onda bir bölüğe ahiret nimetlerini ve azaplarını gösterdi. Cenneti cehennemi gösterdi. O bir bölük bir çırpıda gene 10 bölük oldular. 10 bölüğün 9'u ahirete meyletti. Huridir, gılmandır, cennettir, cehennemdir, nimettir, vildandır, köşktür, saraydır. Meylettiler. Bir bölük kaldı. İkinci eleme. Onun için tasavvufta bir kaide vardır.
Ed-dünya haramun ala ehlil ahire. Vel ahiretu haramun ala ehli dünya. Ed-dünya vel ahire haramun ala ehlillah. Dünya ahiret ehline, ahiret dünya ehline haramdır. Hem dünya hem ahiret sıdkan, cidden, samimiyetle. Ne dünya ne ukba. Hazreti Hüdayi diyor ya, ehli dünya dünyada, ehli ukba ukbada, her biri bir sevdada, bana Allah'ım gerek. Niyazi Mısri de ehli dünya ehli ukba haktan ayrı kaldılar diyor. Sıdk ile Allah'a talip olanlar gönülden ne dünyaya ne ahirete tenezzül etmezler. Çünkü yaratılışımızın maksadı bu değil. Cennet, cehennem, dünya ve içinde bulunanlar Hazreti insanın bahası değildir. Bunun için yaratılmadı. Ne için yaratıldık? Yüce Mevlamız Kutsi hadiste şöyle emrediyor. Halaktul aleme li eclil adem vel ademü li. Tüm kainatı, dünyayı, ahireti Adem için yarattım ama Adem'i, Hazreti insanı kendi zatım için yarattım. İşte burada buyuruyor ki Hazreti Pir, erbab-ı ahval ve meratip. Bak iki meratipten bahsettik. Bir üçüncü daha var. Çoktur, lakin muradı zatı bakt olan efrat pek azdır, pek azizdir, kıymetlidir. Geride kalan bir bölüğe Cenab-ı Hak şöyle emretti. Dünyayı istemediniz. Ahireti de istemediniz. Siz ne istiyorsunuz? Dediler ki, Ya Rabbi biz seni istiyoruz, başka bir şey istemiyoruz. Yunus'umuzun ifadesi var ya, cennet cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, isteyene ver onları, bana seni gerek seni. Bu söz doğrudur ama Cenab-ı Hak sözünün eri olanlardan eylesin. Öyle kolay şey değil.
Dilde söylemesi kolay. Ne dünya isterim, ne ahiret isterim, ne Mevla isterim demek kolay. Ama sözünün eri olanlar, ben sadece, biz sadece seni isteriz diyen bir bölüğe Cenab-ı Hak sadece seni isteriz diyenlerin karşılaşacakları, maruz kalacakları iptila ve imtihanları gösterdi. Öyle elini kolunu sallayarak varıp Gavs-ı Azam makamına oturacak değilsin. Devrimizde çoğaldı. Değil Gavs-ı Azam olmak, Gavs-ı Azam tayin edenler hırpolar çoğaldı. Gavs-ı Azam'ı kendinden mada kimse bilmez diyor Gavslar. Ben değil, ben bilmem. Gavs-ı Azam tayin eden, beş vakit namazını bile tayin doğru kılmayan bir takım zavallılar çıktı. İnsan haddini bilmeli. Müminlerin hepsi Allah'ın dostudur. Allahu veliyyüllezine amenu. Bütün iman ehli Allah'ın velisidir. Ama tasavvufi manada kastedilen velayet iklimine, velayet tahtına varıp oturabilmek için Mevlana'mızın dediğine dikkat etmek lazım. Ne dedi? Hasıl ömrem sesukan başut, ham bodem, puhta bodem, suhtem. Ömrümün hulasası üç kelimedir. Hamdım, yandım, piştim. Bunu söyleyen kim? Mevlana Celaleddin Rumi. Daha anasından yeni doğduğu zaman çocukken, 5 yaşındayken arkadaşları damdan dama atlarken o damdan dama atlamakta ne var? Haydi uçalım diyen zat. Daha bir sürü menkıbeleri var. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail etsin. Onun için nazarı aşağı dikmeden bu noktaya bakmak lazım. Cenab-ı Hak şöyle emrediyor hadisi kutsi'de. Eşeddül bela alel enbiya sümmel evliya. İptilaların en şiddetlisi, en ağırı peygamberleredir.
Peygamberlerin imamı, İmam-ı Enbiya Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimiz ham olduğu için mi başına bu iptila geldi? Nedir o iptila? Buyuruyor ki kardeşim Musa'dan Allah razı olsun. Beni İsrail'den çok çekti. Ama ömür boyu çektiğinin tamamı benim bir Taif'te çektiğime bedel değildir. 124 bin peygamberin geçirdiği imtihanların, sıkıntıların tamamı bir araya gelse, bir teraziye koyulsa, tamamı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın tek başına yaşadığı iptila ve mihnetlerden daha ağır değildir. Kur'an-ı Hakim'inde Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam için peygamberler cemaatinde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamberlerin en büyüğü olan, ümmetini zata davet eden Halilur Rahman İbrahim Aleyhisselam'ı Kur'an-ı Hakim'de özel olarak zikrediyor Cenab-ı Hak. Ve izibtela İbrahim'e Rabbu. Rabbisi İbrahim Aleyhisselam'ı iptila etti, imtihan etti. O imtihanı feetemmehün diyor İbrahim Aleyhisselam. İmtihanları bir bir geçti. İmtihanın sonunda ne yaptı? Ne dedi İbrahim Aleyhisselam İsmail'e? Ya büney, yavrucuğum, inni era fil menam enni ezbehuk. İptila bu. Ne diyorsun sen buna? Rüyamda ben görüyorum, Rabbim emrediyor. Seni kurban etmeyi bana emrediyor. Ne diyorsun bu işe? İsmail de imtihanda. Hepimiz bir İsmail'iz. Hepimizin babası var. Dünya milletleri model aile arıyor. Çünkü devletlerin tuğlası ailedir. Aile ne kadar sağlamsa devlet o kadar sağlamdır. Aile müessesesi yıkıldı devletlerin. Yeryüzünde yarım yamalak ayakta duran bir aile müessesesi Anadolu'muzda kaldı. Onu da yıkmak için şer kuvvetleri bütün güçleriyle çalışıyorlar.
Bir İstanbul Sözleşmesi adı altında şer kuvvetleri her biri bir taraftan kuduz köpekler gibi saldırdılar. Maksat neydi? Müslüman Türk milletinin aile düzeni yıkılsın. Kendilerinki çoktan yıkılmış. Ben Batı'yı bilen bir insanım. Az durmadım. 20 seneye yakın ömrüm Batı'da, Almanya'da, Avusturya'da geçti. Hayvandan aşağı yaşıyorlar, dışlarının cafcafına bakmayın. Batı'yı kıble edinmek için bizim dünyamızı tahrip etmeye çalışanlar, laiklikti, demokrasisi diye durmadan dayatıp dini devre dışı bırakarak insanlığı katletmeye çalışanların çabalarına bakmayın. İnsan ancak Kur'an'la yetişir, ancak İslam'la yetişir. Bunun dışında birisiyle yetişeceğine inanmak, hele onu dayatmak, İnsanlığın ve İslamlığın düşmanlarının şiarıdır. Şimdi Cenab-ı Hak bunu söylüyorduk ya, İbrahim Aleyhisselam ne diyorsun dedi. Arslan, peygamber namzeti, daha çocuk İsmail Aleyhisselam. Ya ebetif al ma tu'mer, seteciduni inşaallahu mine sabirin dedi. Babacığım, Allah'ımız ne emrediyorsa yap. İnşallah beni sabredenlerden bulursun. Ellerini bağladı, gözlerini bağladı, keskin bıçağı çaldı ama kesmedi. Bu manzaraya Mele-i Ala'nın melekleri ihtizaza geldiler. Allah'ım bu ne müthiş bir manzara dediler. Bir peygamber gönlünün bir tek goncası İsmail'ine bıçak çalıyor. İsmail ise bu keskin bıçağa karşı boynunu uzatıyor ve diyor ki babacığım ellerimi sıkı bağla, olur ki bıçak çaldığın zaman çırpınır da babalık şefkatin galebe çalar da Allah'ımın emrini yapamazsan mahcup olmana gönlüm razı olmaz diyor. Ve Cenab-ı Hak bir koç gönderiyor. Cebrail aleyhisselam Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir getiriyor. İbrahim aleyhisselam baktı, La ilahe illallahu, Allahu Ekber dedi. Mele-i Ala ihtizaza gelip arzın ve semavatın bütün melekleri tekbir getirdiler. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Böyle bir manzara. Demek ki bir insan nasıl yetişiyor? Hamdım, yandım, piştim diyor. Hamlıktan kurtulmak için iptila tezgahından geçmek mecburiyetindeyiz. Bunlar çok azdır.
O azlardan olmak için de iptila hengamından geçmek, bu kemalatın birincisi olarak yukarıda yazılan huş derdem emrine riayet çok önemlidir. Oraya yeniden başlamak üzere bu fasıl sohbeti kapatıyorum. Yine Nakşi tarikatının erkanı olan Hazreti Pir'in de söylediği huş derdeme bir kere daha dönüyorum ve bir ikaz daha yapıyor Hazreti Pir. O ikaza çok dikkat etmemiz lazım. Ve ahırü davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.